Evet gençler, fonksiyon ikinci sorudan devam ediyoruz. Diyor ki hangileri fonksiyon grafiği değildir diyor. Gençler bu tür sorularda şöyle yapıyoruz. Bu tür sorularda şöyle yapıyoruz. Şöyle bir F klavyemizden F harfini şöyle bir alalım. Fonksiyonların F'si olsun, öyle düşünelim. Gençler normalde F harfini çizerken şöyle yapmıyor muyuz? İlk önce F, hadi şöyle diyelim. F harfini normalde yazarken şöyle yapıyoruz. Yani gençler bu tür sorularda y eksenine paralel doğrular çiziyoruz. Grafiği bir noktada kesiyorsa biz buna fonksiyondur diyeceğiz. Gerçekten de birinci öncül fonksiyondur. Aynı şekilde ikinci ifade bakalım. Y eksenine paralel doğrular çiziyoruz. Şöyle çiziyorduk değil mi? Biraz önce altta anlattık. Y eksenine paralel doğrular çizdik. Dolayısıyla iki noktada kesildi. O zaman bu ifade fonksiyon değildir. Gençler üçüncü öncülde birazcık dikkat etmemiz lazım. Şöyle y eksenine paralel doğrular çektik. Gençler bu ifade sonsuz noktada keser. Dolayısıyla dikkat edin, şöyle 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 sonsuz noktada kesiyor. Dolayısıyla bu ifade fonksiyon değildir. Hangisi değildir diyor. Dolayısıyla cevabımız A değil, tabii ki de cevabımız Denizli.